Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bay Smiley'ın kreşinden kaçıyoruz. Ama öyle bir tip ki gelin birlikte bakalım şu tipe. Buraya ne olmuş? Hapsolmuş. Ay şunun tipine de bakın. Ördek dudaklı, güleç suratlı bir şey. Evet hadi bekle beni. Az sonra yanına geleceğim senin. Oh çok güzel bir kreş burası. Ay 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 zıpladım zıpladım. Bir dakika bir dakika fazla zıpladım. Şuradan ilerliyorum. Ay bunlarda ne böyle bebekler var burada. Renkli renkli parkurlar var burada. Şunlara bakın ya, her taraf rengarenk. Çok sevdim ben bu kreşi. Hiç çıkmak istemiyorum. Bir dakika, şunların üzerlerinden atlayıp zıplayıp karşıya geçmek istiyorum. Harika değil mi ama ya? Çok eğlenceli bir oyunun içindeyiz. Yuppi! Hadi bakalım ilerleyelim son hızla. Evet şöyle kenarlardan kenarlardan. Bir dakika, birazcık kokular geliyor burnuma. Burası ne? Yoksa bir kanalizasyonun içinde miyiz? Ama olsun, rengarenk burası. Hop şuradan da atladık, şuradan da geçince işte böyle. Parkurlar çok güzel, çok eğlenceli. Borular, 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 düşmek istemiyorum aşağıya. İlerliyoruz çok güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, ay kafamı da çarptım. Ay düştüm. Bir dakika, burada ne var? Buton var. Butona basıyor muyuz? Hayır, basmıyoruz. İlerliyoruz. Silindirlerin üzerinden. Çok güzel bir şekilde. Burası nasıl bir kreşmiş ya? Rengarenk gökkuşağı gibi. Ve atladık da burayı. Oo, buraya bakın, pervane var yukarıya. Oy, lazerler, çarpmayın buralara. Çok tehlikeli olabilir. Ama ben bunlardan çok zevkli bir şekilde ilerliyorum. Ay yandım, kafam yandı, paramparça oldum, parça pinçik oldum. Olsun, devam edelim. Tekrardan ilerleyelim. Yukarıya, en yukarıya çarpmadan güzel bir şekilde hop çıktım işte yukarıya. Oo, aşağıya bakın. Yalnız değilmişim buralarda. Arkadaşlar beklesenize beni ya. Ben de geleyim sizlerle birlikte oynayalım işte. Bir dakika bir dakika, hop şu karşıya geçtim herhalde. Geçtim işte, butona da bastım. Ne yapacağım? Karşıya geçeceğim. Ay kanalizasyona düştüm. Ay kafam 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 kafamı verin bana. Evet ilerliyorum. Tekrardan baştan geçtim. Şurada oynak. Evet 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 evet. Ay düşüyordum az kalsın. Şuradan da ilerleyeyim. Oo, buralar ne böyle? Butona da basalım. Bastım işte. Buradan şimdi karşıya nasıl geçeceğim ama? Ay geçemedim bir türlü. Düşen düşene herkes. Bir dakika şuradan ilerliyorum. Evet evet, şu oynak tahtanın üzerine bastım mı? Acele etmeyeceğim bu sefer, bekleyeceğim. Geçsin geçsin geçsin. Hop şimdi işte atlayacağım. Atladım ben, tünelden geçiyorum. Hadi size güle güle. Ve nereden? Ay burada baksanıza ne güzel logolar var. Rengarenk. Hop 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 geldik. Aa nereye geldik? Oh bir dakika bir dakika, bakabilir miyim sana? Ay o nasıl dudaklar öyle? Ördek dudaklı, güleç suratlı bir şeysin sen öyle. Ay burada şunlara bakın. Bebekler bir dakika bir dakika, çok tatlış bunlar. Ağzında da emzikleri var. Ay yapıştılar bana. Arkamdan da geliyor bu. Aa bu çok tehlikeli bir şeymiş.
Ördek dudaklı Smile kreşinden kaçıyoruz. Bu bebekler de ayağıma dolanıyor. Ay sülük gibi yapıştı ayağıma. Bir dakika bir dakika, kaçmam gerekiyor ama yoksa yakalayacak beni. Yakaladı işte sizin yüzünüzden yaramaz bebekler. Yapışmayın bana. Evet tekrardan gelsene gelsene, yakalasana beni. Bak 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 geliyor. Aa, bu bebekler de çok tehlikeli ama çok sevimliler ama bir yapıştım mı da bırakmıyorlar. Siz de kaçmak istiyorsunuz değil mi? Hadi yakalayın yakalayın beni. Tutayım mı? Kaçırayım mı sizi? Hadi hadi geliyor geliyor, peşimden geliyor. Aa bir dakika, yavaşladım sizler yüzünden. Hadi bakalım ilerliyoruz. Hey kaldınız mı orada? Gelsenize peşimden. Gelemediniz sizi gidi sizi. Ve iniyoruz aşağıya. Ay ne kadar güzel top havuzu bunlar böyle. Birazcık oynasak mı? Çıktık burada. O da ne? Bunlar ne? Buradan parkur tamamlayacağız. Ama biz tek bir boruyla hallederiz bu işi. Yalnız karşıdaki de ne öyle? Nasıl bir parkur? Birazcık zor gibi gözüküyor. Bakalım halledebilecek miyiz? Evet, tek bir boruyla geçtim işte karşıya. Düşmek istemiyorum aşağıya. Ve budur işte. Hallettim burayı da. Şuradan da bastım mı? Oy, o da ne? Şunlara bakın, dikenli dikenli silindirler. Hele yukarıdaki topuzlara bakın. Topuz çarptı bana. Gitti kafam uçtu. Kaç parça oldum. Tekrardan başlıyorum. Yukarısı çok tehlikeli. Ay yanmadım yanmadım. İlerledim. Evet devam ediyorum arkadaşlar. Şuraya baksanıza ya. Yukarıdaki topuzlar çok tehlikeli. Kafama bir çarptığı an düşüyorum o silindirlerin, dikenli silindirlerin üzerine. Evet şuradan da geçtik mi? Aa geliyor geliyor, topuz geliyor. Evet ilerliyorum ilerliyorum. Topuz geliyor mu? Hayır gelmiyor. Hızlıca geçelim karşıya. Ay ay ay, burası birazcık tehlikeli ve evet evet yaraladım mı? Yaraladım sanki ya. İyi ilerliyorum. Aa kimi görüyorum? Emir arkadaşım benim. Canım benim, seviyorum seni. Hadi birlikte ilerleyelim. Gel canım benim. Ama dikkat et, bu topuzlar çok tehlikeli. Çarpmasın sana, düşmeyelim aşağıya. Oo düştü arkadaşım. Emir neredesin? Yetiş bana. Hadi bakalım. Ve geçtim işte. Oradakiler de ne? Oha o da ne be? Kaç tane topuz var öyle? Çarptı bana yine. Allah! Yine geçiyoruz karşıya. Bunlar ne böyle üçlü üçlü geçiyorlar. Bekleyelim birazcık, sabredelim azıcık. Evet evet ilerliyorum. Son bir tane kaldı ve geçtim mi? Hayır, şimdi geçtim işte karşıya. Bakalım arkadaşım Emir gelebiliyor mu? Neredesin arkadaşım Emir? Hadi bakalım sen gel. Ben ilerliyorum. Dikkat et buralara da. Burada lazerler var. Teker teker atlayalım ve geçelim karşıya. Geçtik işte. Neymiş burada? Oo, karşıda bizi bekliyor ördek dudaklı. Buradaki bebeklere bakın, şunlara bakın ya. Bir sürü bebekler var. Gelin gelin yakalayın beni. Oy oy oy, bu da kımıldadı. Aa, ölmek istemiyorum ama artık. Yeter, öldürme beni.
Ben azıcık bebekleri sevecektim ya. Ona bile izin vermedi. Yoksa bu bebekler de mi tutsak? Bunları da mı kurtarmalıyım? Geliyor peşimden peşimden. Ay şunlara bakın ama ya. Gelin gelin. Ay yapıştılar yapıştılar. Hepsi yapıştılar. Ay bir dakika, düşüreceksiniz beni. Ay canım benim. Sizler de kaçmak istiyorsunuz değil mi? Ama siz daha bebeksiniz. İlk önce ben bir hele kendim kaçabileyim. Kaldı orada bebekler. Yazık yazık. Ay orada bana bakıyorlar. Alsam mı onları acaba? Ama onları alırsam ben yanarım. Evet, ilerliyoruz. Hemen karşıdaki butona basıp ve ne oluyor? Asansörle aşağıya iniyoruz. Bakalım nereden çıkacağız? Aşağıdaki parkurlar. Oo, burası ne böyle? Allah, yukarıda yine toplar var. Burası çok fena. Oynak oynak şeyler var burada. Tahtaların üzerinden karşıya geçiyoruz. Ama yukarıdaki topları da unutmayalım. Evet, güzel bir şekilde ilerleyelim. Ay ben böyle konuşunca hep yanıyorum. Ay az kalsın da yanıyordum ve yandım işte. Allah, bu oynak şeylerin üzerinden atlamak hiç de kolay değil. Az kalsın yine yanıyordum. Ve bekleyelim. Daha yavaş hareket edelim. Yoksa yanarım. Bekliyorum bekliyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Ve yine. Ay, bir dakika bir dakika, bekleyeceğim bekleyeceğim. Hop atladım işte. Ve geçtim karşıya. Bakalım nereden? Nereden geçeceğiz? Şuradan mı? Ay bilemedim. Bir dakika bir dakika. Oo, buradaki tahtaları da kullanacağım. Ama yavaşçana. Hiç acelemiz yok. Hop ilerleyelim. İlerledik. Bitti mi? Hayır. Burada bir tane daha var. Şurada da var. Ve geçtik karşıya. Oy, toplara dikkat dikkat dikkat. Hemen butona basacak mıyız? Yok, butona basmıyoruz. Burada ayağımızın altından kayan bir yol var. Evet. Ay yine öldürdü beni. Bu parkuru tek seferde geçene helal olsun. Ben tek seferde geçemedim ama pes etmeyeceğim. Burası hem çok hızlı kayıyor hem de yukarıdan toplar hiç fırsat vermiyor. Baksanıza bir sürü top var yukarıda. Nasıl geçeceğim acaba? Geçebildim mi? Geçtim mi yoksa? Evet, çok az kaldı. Şu yolu da bitirdim mi? Evet, geçtim galiba. Bitti bitti. Ah, Emir nasıl gelecek acaba? Şuradaki butona bastım mı? Yine kayan bir yol ve ilerliyorum. Birinci miyim yoksa? Bitti mi? Evet, neredeyim? Nerelerdeyim? Ay burada niye böyle tek başıma kaldım? Arkadaşlar neredesiniz? Burada bir sürü borular var. Aa, peşimden geliyor. Seni gidi ördek dudaklı. Halbuki o kadar güleç suratlıydın. Ay yakalayacak beni. Ne oldu? Ne oldu? Gelemiyor musun? Seni gidi seni. Ay Allah. Geliyor yine peşimden. Hadi bakalım, hadi gel gel gel. Oyalayayım seni, biraz yorayım seni. Gelsene, yakalasana beni. Evet, ne oldu? Gelemiyor musun? Hey, seni gidi seni. Tırnaklara da bak, tırnaklara. Yemyeşil. Kes o tırnaklarını. Dudaklara bak ya. Ördek dudaklı. Gelsene, yakalasana beni. Yakalamayacak mısın? Orada mı kalacaksın? Hey, nanik nanik, ben gidiyorum. Bay bay. Evet, gittik. Yoksa bu oyun bitti mi? Nereye geldik? Havai fişekler patladı. Evet arkadaşlar, bu oyunu kazandım. Ama bu kadar mı kolaydı? Çok eğlenceli bir oyundu. Uy, ne kadar devasa bir top burada. Evet arkadaşım Emir, neredesin? Bekliyorum seni burada.
Çok eğlenceli ama burası ya. Baksanıza her yer rengarenk. Ne kadar güzel bir kreş burası. Gökkuşağı yolu varmış burada. Hadi alalım mı ödüllerimizi? Hızla, zıpla, bakalım. Evet evet, gökkuşağı yolu ne acaba? Ve zıplayalım. Oo, birazcık da sallanalım. Evet arkadaşlar, sallanalım mı? Oturdum, tamam oturdum. Şimdi sallanmaya başlayalım. Aa, niye sallanmıyor bu? Hey, sallansana. Sallanmadı. Hey, Rumi var yine burada. Oo, kum havuzunda ne bebekler var burada. Ay, kene gibi yapıştılar bana. Bunlar ne? Hepsi yapıştı bana. Bırakın beni ya. Bıraksanız ayağıma dolandılar hepsi. Ay bir dakika bir dakika. Gelin gelin gelin, biraz koşalım sizlerle. Hey, ne oldu? Kalksanıza. Niye yattınız aşağıya? Oy, gökkuşağı yolunu yapıyorum. Havalara uçuyorum. Hop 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 hop. Arkadaşım Emir'i bekliyorum. Hadi arkadaşım Emir, neredesin? Bekliyorum seni burada. Çıkıyorum. Gökyüzüne çıkıyorum. Oh. Şöyle bak şöyle, hoppa. Ay çok tatlı ve çok güzel burası ama. Çok sevdim ben bu oyunu. Bir daha oynasam mı acaba? Hadi sizler de oynayın mutlaka. Harika bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alırım ama yorumlarınız benim için çok önemli. Şimdiden like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da tabii ki. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın mutlaka. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.